Reji ulaştı kendisine. Emekli Tümgeneral Rafet Kılıç karşımızda. Uzmanlığına danışacağız. Ne anlamamız gerektiğini birlikte öğreneceğiz. Rafet Bey selamlar, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Can Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Dost bildiğimiz Katar niye bizim karşımızdaki blokta? Bu blokta yer alanlar tüm ülkeler. Karşıt kabul edilir mi? Bir de bu tatbikatı bir tek biz olmadığımız için insan şüphe duyuyor. Hangi ihtimale karşı, hangi senaryoya karşı yapıyorlar acaba? Bildiklerimiz önemli. Bildiklerimiz bu kadar sınırlı olunca endişe katsayımız yükseliyor. Sizden öğrenelim. Ne anlam ifade eder bu gelişme?
Evet. Can Bey, aslında tatbikatlar ülkelerin ya da müttefiklerin olası savaş durumunda hasımlarına veya hasım olması muhtemel ülkelere karşı yaptıkları eğitimdir. Bu eğitimde hem kendilerinin hem de müttefikleri olan, yani olası bir harpte kendilerine destek sağlayacağını düşündükleri ülkelerin silah sistemlerini müşterek olarak birlikte denerler. Bu Yunanistan'ın 25 Mart'ta hazırlıklarına başladığı ve 1 Nisan'dan 11 Nisan'a kadar devam edecek olan tatbikat da aslında bu çerçevede bir tatbikat. Peki bu tatbikata katılan bütün ülkeler bizim hasım ülkemiz mi? Hayır, bu doğru bir tespit olmaz. Ancak bu tatbikata fiili olarak katılan 11 ülke var Yunanistan haricinde. Ki belki söylemiş olabilirsiniz ama isterseniz bir kez tekrar edeyim. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Hindistan, İsrail, İtalya, Karadağ, Polonya, Katar, Slovenya, İspanya ve Birleşik Arap Emirlikleri. Ayrıca gözlemci gönderen ülkeler var ve ayrıca bunun dışında destek sağlayan Güney Kıbrıs Rum Yönetimi gibi, yani toplam 25 ülke katılıyor. Bu tatbikat aslında her yıl Yunanistan'ın yaptığı bir tatbikat. Bu yıl bu tatbikatı farklı kılan, bizim için özellikle farklı kılan, Katar'ın da bu tatbikatı fiili olarak katılıyor olması.
Tabii.
Ne anlam ifade ediyor bu? Ondan da önce bu tatbikatın duyurulmuş olan senaryosundaki amacı Yunanistan Hava Kuvvetleri'nin olası saldırı ve arama kurtarma faaliyetlerine, kaçma faaliyetlerine hazırlık yapmak. Bunun yanında uluslararası bir boyutundan da bahsediliyor. Bu da Hindistan'dan Avrupa'ya uzanan ticaret yolunun güvenliği boyutunda bir tatbikat. Aslında bunların her ikisi de bütün tatbikatlarda olduğu gibi söylenmesi gerektiği için söylenen sözler. Bu tatbikatın gerçek amacı Yunanistan'ın hasım gördüğü Türkiye'ye karşı hava kuvvetleri başta olmak üzere savunma sistemlerini ve olası Yunanistan'ın Türkiye taarruzuna karşı sistemlerini denemek.
Bu kadar net değil mi?
Ve bu tatbikat, evet, bir tereddüt yok, bu ifadesi bu.
Bu kadar net bu durum.
Ve bu tatbikatın asıl planlayıcısı ve bu tatbikatı yapabilmesine Yunanistan'ın imkan sağlayan ülke de Amerika Birleşik Devletleri.
Ne olacak?
Bu 15 ülkenin katılacağı bir hava tatbikatını organize etmek öyle her baba yiğidin harcı değildir. Bunu dünyada yapabilecek birkaç ülke vardır. Ki gururla söyleyebilirim, bunlardan bir tanesi de Türkiye'dir.
Türkiye buna benzer tatbikatları hem coğrafi imkanlarından hem büyük deneyiminden hem güçlü hava kuvvetlerinden istifadeyle NATO boyutunu da katarak her yıl yapar.
Peki.
Konya'da yapar.
Hı hı.
Evet.
Bizim peki kontra yanıtımız ne olabilir buna Rafet Bey? Yani böyle bir gövde gösterisi karşımızdaysa, alt metninde de az önce çizdiğiniz bu tarif, yani Yunanistan'ı, güvenliğini, taarruz ihtimalini, bunları önceleyen bir tatbikatsa, bu zaten aleni bir şekilde artık bizim dış ilişkilerimizi kim kotarıyorsa, Dış İşleri Bakanımız Hakan Fidan'dan başlayarak bu durum zaten şu anda anlaşıldıysa, bizim olası yanıtlarımız ne olabilir? Kimlerle dirsek temasında benzeri bir tatbikat yapabiliriz? Ya da bu işlerde cevap tatbikatla mı olur? Başka şeyler mi yapmak lazımdır? Ne dersiniz?
Can Bey, aslında bu benim size açık açık söylediğim, bunun senaryosunda yazmıyor elbette.
Elbette.
Senaryoda yazana benzer gerekçelerle Türkiye'de zaten her yıl benzer tatbikatlar yapıyor. Ve bu davet edilen ülkelerin birkaç tanesi hariç o tatbikata katılır.
Hı hı.
Hatta çok ironik bir durum olacak. Türkiye'nin Konya'da yaptığı bu tatbikatlara zamanında İsrail'in ve Katar'ın da katılmışlığı vardır. Hatta Katar son yıllarda hepsine katılır.
Tabii, tabii, tabii.
Ben dilerseniz Katar boyutunu biraz irdelemek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Şimdi Katar'la bizim çok özel bir ilişkimiz var ülke olarak. Bu ilişki tarihsel bağlara dayanmakla birlikte özellikle son 10 yılda özel bir anlam ifade ediyor. Bildiğiniz gibi daha çok yakın bir geçmişte Suudi Arabistan öncülüğünde Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Bahreyn ve Katar, Kuveyt'in, düzeltiyorum, Katar'ın Müslüman kardeşlere verdiği destek ve İran'la ilişkilerini bahane göstererek ciddi bir ambargo uygulamıştı. Hatta o günlerde hatırlarsanız uçak kargolarla, gemilerle biz Katar'a yiyecek maddeleri bile göndermiştik. O dönemde çok kritik, ancak özellikle 2015'ten itibaren biz Katar'la özel askeri bir ilişki de geliştirdik. 2015'te Türkiye'den Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları Katar'da üstte unsur bulundurmaya başladık. Ve 2017'den itibaren de dünyadaki en büyük Türk üslerinden birini Katar'da kurduk. Katar'la bizim şu anda muazzam bir askeri eğitim ve işbirliği ilişkimiz var. Bunun ötesinde Katar, Türkiye'nin dünyadaki ve tatbikatlarının ötesinde harekatlarına da destek veriyor. Mesela Somali'ye Türkiye'nin sağladığı destekte Katar Hava Kuvvetleri'nin katkısı var. Libya'ya sağladığımız destekte Katar Hava Kuvvetleri'nin katkısı var. Yine çok ironik bir durum. Şu anda Ege'de Yunanistan'la ilgili sorun aslında hava kuvvetlerinin mukayesesi. Olası bir Türk-Yunan savaşında en büyük rolü oynayacak olan hava kuvvetleri. Ve maalesef Türkiye neredeyse 30 yılı aşkın bir süredir Türk Hava Kuvvetleri'ne 5. nesil diyebileceğimiz veya 4. nesil hatta diyebileceğimiz uçak katamadı. Bunun şu anda çok ciddi bir mücadelesini veriyor ve Amerika Birleşik Devletleri ile de F-35 projesinden çıkarılması, F-16 modernizasyon projelerinin bir türlü onaylanmamış olması gibi sıkıntılarımız var. Yunanistan ise bunun tersine hem F-35 almaya başladı hem de son dönemde özellikle Mirage, Eurofighter, Rafale gibi uçaklarla göreceli Türkiye'ye karşı bir üstünlük kurduğunu düşünüyor.
Ve ilginçtir, daha geçen yıl Katar Türkiye'de gelişmiş yeni nesil uçaklarını konuşlandırdığında basında okumuştum ben.
Tabii.
İşte Türkiye'nin dostu Katar Türkiye'yi yalnız bırakmıyor. Yunanistan'a nispet yaparcasına Türkiye'de modern uçaklarını konuşlandırıyor haberlerini de okumuştuk.
Yani.
Bunların dışında ayrıca Katar'la Türkiye'nin muazzam bir ekonomik işbirliği de var. Çok detayına girmek istemiyorum ama Türkiye'de çok ciddi arazi arsa alımlarından AVM zincirlerine kadar Katar'la değişik de bir ilişkimiz var.
Tabii.
Bütün bu ilişkilerin dışında...
Ya özellikle büyük şehirlerde nereye baksak bir Katar izi görürüz. Hatta en kibar haliyle böyle tarif edelim.
Evet. Ayrıca bizim deniz kuvvetlerimiz ve hava kuvvetlerimizin de Katar'da sık sık ziyaretleri, tatbikatlara katılmaları var.
Tabii, tabii doğru.
Bütün bunlar duruyorken Katar niye buna katıldı? Can Bey, bence cevabı çok basit. Uluslararası ilişkilerde ebedi dostluklar yoktur, ebedi menfaatler vardır.
Yok, çıkarlar vardır.
Bir de bunu planlayan Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere. Amerika Birleşik Devletleri her ne kadar Türkiye'nin Katar'da büyük bir üssü varsa da dünyadaki en büyük Amerika üslerinden bir tanesi de Katar'da.
Katar'da.
Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin desteği olmadan Katar'ın o bölgede ayakta durması mümkün değil. Ayrıca her ne kadar İsrail'le son birkaç yıldır gergin bir durumu var gibi gözükse de Katar'ın bir taraftan Suriye'deki gelişmelerde arabuluculuk yapan, arabuluculuk yaparken ev sahipliği yapan da bir ülke. Yani menfaatler her zaman uluslararası ilişkilerde ön plana çıkar.
Peki.
Niye? Başka bir boyutu var basına yansıyan. Katar bu tatbikata katılacağını duyurmak istememiş ama bunu Yunanistan ifşa etmiş.
Evet, gizlemek istemiş. Tabii.
Niye böyle olmuştur? Bu benim şahsi değerlendirmem. Elbette ki Türkiye Katar'la bu kadar yakın ilişkileri varken Yunanistan'daki tatbikata katılacağını çok iyi bilir. Bu bildirilmiştir ama Türkiye kamuoyunda bunun duyulmasını pek istememiştir Katar.
Tabii.
Çünkü Türkiye'de de Katar'a karşı, Katar halkına karşı bir sempati olduğu bilinir ve bu sempatinin zarar görmesini istememiştir. Ancak dünya artık çok küçük. İşte biraz önce saydım katılan bütün ülkeleri, hatta isterseniz katılan uçakların cinslerine kadar saymak mümkün.
Tabii.
Onun katıldığı Türkiye tarafından da duyulur.
Peki.
Bu Türkiye-Katar ilişkilerine onarılması zor bana göre bir zarar da vermiştir.
Zarar verdi. Peki bakalım adımlarımız ne olacak? Gözümüz kulağımız başkent Ankara hattında olacak. Dış ilişkilerde bundan sonra ne gibi yanıtlar verilebilir? İlişkiler ne kadar değişir? Çok sayıda yanıt aldık aslında Rafet Bey'den. Çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Can Bey.
Teşekkürler. MHP